Ya çok tatlı. Terliklere bak. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Animal Jam oynuyoruz. Bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Start ne diyoruz? Bu nasıl bir oyun böyle? <gasps> Wow, çok tatlı ama ben en çok tavşanı beğendiğim için bunu seçtim. Tavşanı seçiyorum. Bu ne? Famous, Noisy famous, Noble famous. Hmm. Fancy fancy. O zaman ne koyayım? Frozen. Noble Frozen. Frozen Joy. Ee, Cat Koala, Light Lily. He. Anladım. Noble Frozen Lily. Noisy olsun ya. Noisy. Noisy Frozen Lily. Çok güzel oldu, kıyamam. Ya ne diyorsunuz? Ne diyorsun lan, beni takip et diyor. Allah. Gidelim bakalım. Aa, çok güzel. Burada arkadaşlar var. Hadi artık başlamak istiyorum. Ne oyunu bu? Ne oyunu ha? Hah, atlayayım onları. Evet, atlamak istiyorum. Evet evet evet. Ne bu? Ana, çok tatlı bir oyunmuş bu ya. Bakalım. Evet. Böyle tavşan olduk şimdi. <gasps> Ay, ormanlara gittik. Korkuyorum. Ay olamaz, ben nereye geldim böyle? <gasps> Aa. Aa. Ayol, bunlar ne böyle? Merhaba kurt kardeş, merhaba. Merhaba. Şey, e, ben gidiyordum zaten. Şimdi e, şey gideyim, evet. Seviyemizi nasıl yükseltiyoruz burada ya? Anlamadım. Bu ne, kaydırak mı? Bu ne, kaydırak var burada. Çok eğlenceli. Tavşan çok seviyorum. Benim de evde kedilerim var arkadaşlar. İki tane kedim var. Belki görmüşsünüzdür Roblox videomda. Evet, nereye gittik şimdi, yine nereye gittik? Ha, ay yine buraya geldik. Oo, kurt. Ya tavşanın yükselmiş nasıl oluyor acaba? Ama tavşan daha tatlı. Bakar mısınız? Evet. E, burada bir şeyler yazılabiliyor mu acaba? Yazılmıyor. Ha, anladım. İlla kendimiz keşfedeceğiz yani. Hı hı. Evet, oyun mu oynayacağız? <laughs> Oyun oynayalım. Ne yapalım? Boya mı yapalım? Painting. Ne bu? Ha, resim mi çiziyoruz? Şöyle. Şu rengi seçelim bakalım. Ama da mor.
Oo, hem tavşan çizelim o zaman. Şöyle bir şey olsun. Buradan şöyle olsun. Kıyamam ben buna. Tamam, şöyle. Bu da kafası. Hadi bakalım. Kulakları. Hadi bir gel. Hatta tilki çizdim ben buraya. Evet. Hadi bunu da böyle yapalım. Şöyle. Heh. Evet, şöyle ve şöyle. Bu da böyle olsun. Kıyamam, üzülmüş. Ay, şöyle yapmamız gerek. Evet, çok güzel olacak bence. Ay, şöyle düz yapacağız. Şöyle bir şey yapsak. Oturuyor gibi gözükse. Bence güzel. Evet ya, resim yeteneğim pek yok. Kusura bakmayın arkadaşlar. Siz eminim ki daha güzelini yaparsınız. Evet, bakalım. Bu arada bu bir online oyun galiba. Ben bunu görmüştüm sanki ama hatırlamıyorum çok. Evet, iyi, burnum da kırmızı benim. Ay, bitti. Save kaydet dedim. Okey. Ekledim. Alkışlıyoruz. Aa, biri ağlıyor. Neden böyle yapıyorsunuz? Hadi bakalım. Ne ki bu? Ne oldu? Aa, suya girebiliyor muyuz? Vay, suya da girebiliyoruz ya. Nereye gidiyorsun? Beni de alın ya. Arkadaşlar ben bu oyunu çözemedim. <laughs> Gerçekten çözemedim. New diyor. Ne bu? Hmm, çevirince bir şey gelecekmiş. Ne geliyor? Bu ne? Aa, çok tatlı. Ha, ne bu? Aksesuar mı? Anlamadım. Ha. Ya çok tatlı. Terliklere bak. İstersek böyle parmak arası terliği de varmış ama bu daha tatlış. Gözlüğü de var. Kıyamam. Ha, bu prenses olsun bence. Yok, prenses daha güzel. Prenses e, Noise from Lily. Evet, Frozen Lily. Arkadaşım burada da şey yok ya. Aa, gittik yanlışlıkla.
Ama ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Gerçekten şu an burası ne böyle? Ay çamur oldum. Ne oldu bana böyle ya? Şuna bak. Tamamlamak üzereyiz arkadaşlar herhalde birinci seviyeyi. Nasıl yaptım anlamadım ama. Heh, şuna bir tıklayalım. Bu ne? Play dedim. Hadi inşallah. <laughs> Yani iyi bir şeydir. Easy. Easy ile başlıyoruz. Bu ne böyle? Evet. Ee, anlayan var mı aranızda? Ha. Evet, burada bir köpek varmış. Hadi bakalım. Anne. Hadi. Ha, böyle vurmamız mı gerekiyor? Ha, anladım. Anladım, tamam. Gidin buradan. Gidin. Git. Git buradan. Ha, gitti vallahi, tamam. Aa, çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç. Hadi ya, ölecek köpek, ölecek köpek, ölecek. Hepimiz öleceğiz. Hayır, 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 hayır. Ne oluyor ya? Yukarı, aşağı yap, bir şey yap artık. Oh be, şükür. Evet. Allah, sonraki yere geçtik. Burada üç canımız var, güzel. Dostum neden böyle yapıyorsunuz ya? Hadi ya, of ya. Evet, çok güzel. Üçünü birden yapınca. Çok iyi. Aynen böyle anladım. Hadi bakalım, gidin buradan. Benimle uğraşmaya kalkmayın. <laughs> Kazandık. Yani daha kesin bir şey söyleyemiyorum ama. Hadi bakalım. Ya böyle olursunuz. Hepiniz öleceksiniz. Ay çok tatlıymış. Gidin buradan. Gidin buradan. Gidin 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 gidin. Şöyle. Hadi gidin artık. Öldük. Köpeğimiz ölmüştü. Neyse çıkalım. <laughs> Çıktık. Evet, bakalım başka neler varmış. Hmm. Yine çamur var burada. Çamurla uğraşmak istemiyorum. Arkadaşlar bu oyunu isteyen arkadaşım sana soruyorum. Bu oyundan nasıl para kazanılıyor ve seviye yükseltiliyor? Lütfen.
Ee, gidiyor mu? Ha, böyle emojiler var. Anladım. Evet, şöyle gidelim o zaman biz de. Vay, iyice kaydırak varmış burada bir tek. Bu ne? Savaş var burada. Vay, çok güzel. Ben bu tavşanı çok sevdim ya. Çok sevimli bir tavşan. Şu tipe bak. Evet, şimdi bu ne? Start a pack. Evet, başlattım hemen. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.